Bugün C S iki'de üç yüz lira civarı bir bütçeyle envanter dizme videosuyla karşındayım. Gerçekten çok hoşuna gidebilecek skinler bulmaya çalıştım. üç yüz lirayı biraz aşabilir, biliyorsun dolar kuru oynuyor. Sabit değil, hafif üstü olabilir, belki aşağı düşebilir. Bunu bilmende fayda var. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk skinimiz Glock on sekiz Ay Doğması. Gerçekten de muhteşem ötesi bir silah. Hani çok güzel bir skin. Görevde kullanılmış sıfır nokta yetmiş sekiz dolar gibi bir fiyatı var ve gerçekten bu fiyat bünyesinde en güzel Glock skin olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bir şans vermelisiniz. Eğer bunu beğenmezseniz Bunsen lambası ya da gelincik tarzında Glock'lar da var. Onlara da bir şans verebilirsiniz. Ama bunu kesinlikle bir deneyin derim. Bir diğer silahımız çift Beretta Sığınak. Gerçekten çok tatlı, çok renkli bir skin. Görevde kullanılmış sıfır nokta on iki dolar gibi bir civarı var. Gerçekten çok düşük bir fiyat. Bunun yerine Kobalt Quartz'la tercih edebilirsin ama ben onu bir önceki envanter videomuzda aldığımız için tercih etmedim. Hoş, renkli silah sevenler için gerçekten çok güzel bir tercih olabilir. Bunu da bir değerlendirin bence. Bir diğer skinimiz P iki yüz elli Valence, görevde kullanılmış. Gerçekten çok şık, çok sade ve güneşte parlayan bir yapıya sahip skin. sıfır nokta on sekiz dolar gibi küçük bir fiyatı var. Gerçekten ama P iki yüz elliler arasında düşük bütçede en güzel skin olabilir. Kesinlikle bunu da bir denemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer silahımız Tek dokuz Blue Blast. Görevde kullanılmış sıfır nokta sıfır beş dolar gibi bir fiyatı var. Gerçekten gülünç bir fiyat ve skin çok hoş gözüküyor. Yeni bir skin, güneşte parlayan bir skin ve float'una göre de muhteşem yani. Görevde kullanılmışı bu ama herhangi bir çizik, hiçbir şey yok. Kesinlikle bakmanı bir tavsiye ediyorum bir skin'e. Bence bakmadan sakın geçme. Bir diğer silahımız Deagle Serpent Strike. Görevde kullanılmış sıfır nokta yetmiş dört dolar gibi bir fiyatı var. Gerçekten muhteşem gözüken ve çok da yeni bir skin, daha yeni eklendi. Sanki böyle M dört A bir S Ormana Hoş Geldin'in Deagle versiyonu gibi. Olabildiğince float'ını düşük bulman gerekiyor bu arada. Çünkü biliyorsun Deagle'da float düştükçe görüntü çok bozuluyor. Ayrıca bunu bütün skinler için geçerli. Float olabildiğince yüksek tut. Kesinlikle bu skin'e bir bak. Hem yeni bir skin hem de çok tatlı gözüküyor. Bir diğer skinimiz Mac'ten süslü. Gerçekten böyle hani Mac onu anımsatan bir skin bul deseler kesinlikle bunu koyarım. Hani sanki böyle silahla bütünleşmiş bir havası var bu skinin. Gerçekten benim çok sevdiğim skinlerden birisi. Eski bir skinlerden birisi. Üzerinde muhteşem detaylar var. Gözü olsun, arkada bir zebra var. Kesinlikle buna da bir bakın derim. Görevde kullanılmış sıfır nokta yirmi yedi dolar gibi küçük bir fiyatı var. Bence bir deneyin.
Bu arada ailemi gururlandırabilmem için kanala abone olup videoya da like atmam benim için çok kıymetli. Ayrıca yorumlarda fikirlerini de belirtebilirsin.
Geldik bir diğer hafif makineliğe, P doksan çekiş. Yani gerçekten muhteşem gözüken bir skin. Kesinlikle fiyatını hak etmiyor bence. Daha üst seviyede bir fiyatı hak ediyor. Görevde kullanılmış elimdeki P doksan sıfır nokta otuz dolar gibi fiyatı var. Ve yani görüyorsunuz, anlatmaya bir şey yok. Gerek detayları olsun, gerek güneşte parlaması olsun. Gerçekten muhteşem ötesi. Şuraya bakar mısınız ya? Hani insana P doksan oynatacak derecede bir skin.
Kesinlikle P doksan oyuncusuysanız bu skin'i alın derim düşük bütçede. Şimdi Galil'e geldik. Galil'de N V görevde kullanılmış sıfır nokta on dört dolar gibi fiyat var. Çok tatlı, çok hoş detayları bulunan bir skin. Kesinlikle yani düşük bütçede tercih edilebilecek bir skin olduğunu düşünüyorum. Sen de eğer Galil oyuncusuysan ve bütçen azsa bu skin'e kesinlikle bakmanı tavsiye ederim. Sıra geldi A K kırk yediye. A K kırk yedide tercihimi seçkin yapımdan yana kullandım. Gerçekten bana göre A K kırk yedinin düşük bütçede en iyi skin'i bu ya. Hani diğer skinleri boş verin, gidin, bu skin muhteşem gözüküyor. Üstüne bir de sticker craft da yapabilirsiniz. Zamanının simsiyahı buydu. Size öyle söyleyeyim, eski bir skin bu. Görevde kullanılmış elimdeki iki nokta sıfır yedi dolar gibi bir fiyatı var. Envanterimizin en pahalı silahı bu. A K skinleri zaten aldı başını gitti biliyorsunuz. Hani sürekli artıyorlar. Merak etmeyin, buna çok fazla bütçe ayırıp M dörtlerden kısmadım. Oralarda da çok güzel skinler var. Ama bence bu A K'ye kesinlikle bir şans verin. Çok güzel gözüküyor yani. Üstündeki turuncu detaylar, siyah detaylar ve üstündeki kamuflaja benzer bazı noktadaki detaylar çok hoş. Kesinlikle buna bir bakın yani. Sıra geldi A W P'ye. A W P'de Acheron tercih ettim. Görevde kullanılmış sıfır nokta elli yedi dolar gibi fiyatı var ve bence gerçekten düşük bütçedeki en iyi A W P skinlerinden birisi. Gerek kuru kafataları, gerek kemik detayları ve renk uyumları muhteşem gözüküyor. Kesinlikle bütçem düşükse buna bir şans ver derim. Muhteşem. Artık C T tarafına geçtik. İlk silahımız U S P Cehenneme Bilet. Gerçekten çok tatlı, çok sade ve üzerindeki detaylarla muhteşem gözüken bir skin. Elimdeki görevde kullanılmış sıfır nokta kırk altı dolar gibi fiyatı var. Çok hoş gözüküyor. Burada arkadaş bir adet sticker da yapıştırmış. Kesinlikle bu U S P'ye bir şans vermenizi tavsiye ederim. Çok tatlı bir skin bence. Bir diğer silahımız five seven Sky Blue. Görevde kullanılmış sıfır nokta yirmi beş dolar gibi bir fiyatı var ve muhteşem. Yani Tek dokuzdakinin five seven versiyonu. Kesinlikle float'unu düşük bulun bu arada bütün skinlerin. Tekrar söylüyorum. Güneşte parlaması muhteşem. Detayları muhteşem. Yani çok güzel. Kesinlikle bir bakın derim burada. Geldik C T tarafının en etkili silahlarından birisi olan M P dokuza. M P dokuzda ölümcül zehir görevde kullanılmış sıfır nokta altmış dolarlık bir fiyatı var. Bu skin'i tercih ettim. Bence çok hoş, çok tatlı gözüken bir skin. Düşük bütçede bence muhteşem, alınabilecek en iyi skinlerden birisi. M P dokuz oyuncusuysan kesinlikle bunu tavsiye ederim. M P dokuz oyuncusu değilsen de M P dokuz oynamanı da kesinlikle tavsiye ederim bu skin'i alıp. Hem silah çok güzel hem skin çok güzel, muhteşem bir combo ya. FAMAS'a geldiğimizde M Y otuz altı görevde kullanılmış tercih ettim. Düşük bütçede güzel bir FAMAS skin'i yok fakat ben boş kalmasını istemediğim için çok düşük bir meblağ bunu harcadım. Görevde kullanılmış sıfır nokta sıfır sekiz dolar gibi fiyatı var. Yani boş kalmasın diye alabilirsiniz bunu da. Ve geldik M dört A bir S'e. Karabasan görevde kullanılmış tercih ettim. sıfır nokta elli dört dolar gibi fiyatı var. Biliyorum bu skin'i savaş görmüşü daha güzel gözüküyor fakat bütçemizi çok çok aşıyor. Bu haliyle de bence mükemmel bir skin.
Float'u da özellikle düşük olduğu için detaylar bir tık daha şey kalıyor, böyle canlı kalıyor ama dediğim gibi savaş görünüşü daha güzel bir skin. Fakat bu da boş değil yani, bence bu da gayet güzel. Sıra geldi son silahımıza, M dört A dört Türbin. Gerçekten yeni bir skin olmasına rağmen bence çok hoş, çok tatlı. Özellikle ateş ettiğimizde şu parlayan kısımları çok güzel gözüküyor. Ve üç boyutluymuş gibi skin hani. Çok güzel, kesinlikle bir şans verin derim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu da artık videonun son skiniydi zaten. Elimden geldiğince hoş, güzel gözüken ve bütçemize uygun skinler bulmaya çalıştım. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bütçeyi belirlemek için yorumlara yazabilirsiniz fikirlerinizi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.